Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hulk'un Magic Suite'ine bir tane eğitim yapacağız. İlk başta Hulk'umuzun parçaları bakın şu. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Hulk'umuz hazır. Şimdi ilk önce şu parçayı alıyoruz. Şu parçayı alıyoruz. Ve takıyoruz. Ondan sonra cama şöyle parça yapıyoruz. Ondan önce şu parçayı takıyoruz. Tabi bunları yapma aşaması var. Ben yapamadım. Bir şeyimiz eksik gibi duruyor. Videoyu durdurup yapabilirsiniz aslında. Şurada 3 tane şey olacak. 3 tane şey olacak. Sonra şöyle bir şey olacak. Ondan sonra şu parçadan 2 tane lazım. Ondan sonra şimdi gösterdiğim gibi bir tane parçayı alıyor. Şurada parçayı alıyoruz. Siyah herhangi bir renk yapıyoruz. Ondan sonra şu parçayı takıyoruz. Bakın. Şu parçayı. O boş bırakılan yere sokuyoruz bunu. Öyle oluyor. Ondan sonra şöyle bir şey yapıyoruz. Kolları şöyle takılacak şekilde. En arkaya da onu takıyoruz. Şimdi şöyle bir şey hazırlıyoruz. Bu Hulk'umuzun yüzü olacak. Şöyle bir mekanizma hazırlıyoruz. Ondan sonra en sonunda kalanı tam şuraya takıyoruz. Ve o yaptığımız parçadan şuraya takıyoruz. Ondan sonra yüzümüz hareket ettiği için aşağı indiriyoruz. Şimdi böyle bir şey oluyor.
Şimdi altın, şimdi ellerine zaten ellerine hiçbir şey eklemeyeceğiz. Böyle olacak. İki tane el lazım. Takıyoruz. Bakın nereye takacağız? Şuradaki boşluk yerlere takıyoruz. İki tarafa da bunu uygularsanız sevinirim. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oluşuyor. Şimdi alt takım, şimdi de aksesuarı zaten buna hiçbir şey eklemedik. Zaten Hulk set oldu. Hulk'un seti olanlar olmayanlar uğraşmasın diyorum. Eğer aynı parçalardan varsa ama renkleri farklıysa bilmiyorum, yapabilirsiniz. Elini takıyoruz. Şimdi alt takımını yapıyoruz. Şöyle biraz modifiyeler ekliyoruz. Şunu takıyoruz. Böyle bir şey oluyor. Bir bayağı uzun. Şimdi gördüğünüz gibi şu ayaklar iki tane. Zaten şurada bir parça var. Herkes biliyor. Şu parça. Takıyoruz o boşluk yeri, bakın. Şu boşluk yer var ya. Şuraya takıyoruz. Taktıktan sonra bacaklarını koyuyoruz. Bacaklarını da biraz değiştirebilirsiniz. Şimdi de şuradaki alt ile şuradaki parçayı birleştirdiğimizde ortaya muhteşem bir Hulk çıkıyor. Hatta size göstereyim. Şöyle bir Hulk çıktı ortaya. Koskocaman koskocaman bir şey ve bay bay.